Selamlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda hangi haritalarda Killjoy, hangi haritalarda Cypher alınmalı diye bir video yapmıştım. Biliyorsunuz ki T R serverında genelde bu şekilde e, Sentinel tarzı karakterler alınmıyor. Genelde beş entry giriyorlar. E, ben de şimdi size hangi haritalarda bir entry, hangi haritalarda iki entry girmelisiniz onu göstereceğim. Yani size haritaya göre düellocu seçiminden bahsedeceğim. Bunlar yine benim e, açıklamam değil. Bunlar metada olan şeyler. Size Valorant'ın iki nokta sıfır altı yamasından sonra olan metasını göstereceğim. İsterseniz buna bir bakalım. Evet, şimdi Ascent'ten başlayarak size sırasıyla haritalardan bahsedeceğim. Ascent haritasında iki tane düellocuya yer var. Yani oyunun metasına göre Ascent haritasında siz iki düellocu alabiliyorsunuz. Bu düellocular Reyna ve Raze. Biliyorsunuz ki Jett de bu haritada aslında çok fazla iş görüyor ama metada şu anda olana göre Raze ve Reyna bu şekilde ön plana çıkartılmış. Bir sonraki map'imize bakıyoruz. Bir sonraki map'imiz Bind. Bind'da tek düellocu olması gerektiği söyleniyor meta'ya göre. Buradaki düellocu da Raze oluyor. Biliyorsunuz ki özellikle A side'a attığı bombotu oradan info alınamazsa daha sonra e, biliyorsunuz ki teleporttan gönderilen e, el bombası falan gayet işlevli bir karakter. Eğer info alınırsa bu arada el bombası direkt A, e, short'a gönderiliyor. Genel olarak güzel bir karakter. Ben oynamayı da seviyorum. Bind'a da yakışıyor. İsterseniz Haven'a bakalım. Şimdi Haven'a geldik. Haven'ın metasında yine iki tane düellocu var. Bu iki düellocu da Raze ve Phoenix olarak seçilmiş. Bunların seçilmesinin nedenlerine bakalım. Biliyorsunuz ki Raze zaten geniş alanlarda hoplayıp zıplayıp yüksek yerlere çıkmayı seviyor ve Haven haritasında çıkabileceği o kadar fazla yer var ki. Aynı zamanda Phoenix'in tercih edilme sebebi de flashlarını çok etkin kullanması. Ee, ve biliyorsunuz ki zaten alan geniş olduğu için ultisini açıp açıp başka site'lara fake verebilir ya da e, site'ları kolayca açabilir. Bu yüzden de gayet güzel bir char. E, biliyorsunuz ki meta'ya e, bazı karakterler e, daha sonradan giriyor. Mesela e, bu güncellemede eğer Phoenix ve Raze varsa bir bakarsınız bir sonraki metada işte burada Phoenix'in yerine Reyna koyulmuş. Bunları ben size detaylı olarak açıklarım. E, bunu yapmayı düşünüyorum zaten sürekli. Meta değiştikçe size bunu açıklamayı düşünüyorum.
Evet, şimdi Icebox haritasına bakalım. Icebox haritasında da tek bir düellocunun yeterli olduğu ve bunun da Jett olduğu söyleniyor. Biliyorsunuz e, Jett zaten Icebox'ta çok popülerdi. Özellikle e, bir dash'i vardı onun, hatırlıyorsunuz. E, giriş kısmında rampaya doğru attığı dash'i onu çok yüksek yerlere kaldırıyordu ve gayet güzel açılardan güzel killer alabiliyordu Jett. Bu e, haritada da oldukça güçlü bir karakter. Bu yüzden sadece Jett'in yeterli olacağı söyleniyor. İsterseniz bir sonraki haritamıza bakalım. Son haritamız Split. Split'te de iki tane düellocu olmasının e, avantajlı olduğu söyleniyor. Bunlardan bir tanesi Reyna, diğeri de Jett olarak gösteriliyor. Yani Split'te de iki düellocuyla oynayabilirsiniz. İsterseniz şimdi Meta'ya bakalım. Meta'da komplar nasıl yapılmış? Meta'ya göre Ascent haritasında Killjoy, Omen, Raze, Reyna ve Sova güzel bir takım olduğu söyleniyor. Yani bu takımda siz win alırmışsınız gibi gösteriliyor. Yani win almak için şu kompu yapabilirsiniz. İkinci haritaya bakıyoruz. Bind. Bind'da da Cypher, Brimstone, Raze, Sova ve Sage kompu yapılmış. Bu şekilde bir ajan kompu var ve dediğim gibi burada tek düellocu var. Şimdi Haven'a bakıyoruz. Haven'da da Cypher, Omen, Raze, Phoenix ve Skye var. Burada gördüğünüz gibi iki düellocuya yer verilmiş ve ikisi de birbirinden güçlü karakterler. Şimdi Icebox'a bakıyoruz. Bahsettiğim gibi Killjoy, Viper, Jett, Sova, Sage. Burada normalde Reyna vardı ama getirilen bufflardan sonra Viper onun yerine almış durumda ve Viper oldukça etkili Icebox'ta. Aşağıya doğru indik ve baktık son haritamıza. Split'te de Killjoy, Viper, Jett, Reyna ve Sage var. E, bu arada bu verileri Mobalytics G G'den aldım. Siz de oraya gidip kontrol edebilirsiniz. E, ben yeni e, metayı size tanıtmak için e, bu şekilde videolar çekiyorum. Bir önceki videomda da Killjoy ve Cypher'ı sizler için anlatmıştım. Ama biliyorsunuz ki e, T R serverında genel olarak Sentinel oynayan yok. Bir ben oynuyorum sanırım. Onun dışında herkes düellocu kilitliyor. Hatta genel olarak Jett instapick atılır. Ama bence bu şekilde düellocular da haritaya göre seçilmeli. Evet, videomun sonuna geldim. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Ee, ben sizler için her gün video yapmaya devam ediyorum. Umarım siz de bana bir aboneliği çok görmezsiniz. Evet, bana destek olmak için videolarıma like ve yorum atabilirsiniz. Aşağıdaki ByNoGame linkinden bana bağış gönderebilirsiniz. Aynı zamanda adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.